De aramızdan gitti. Zengin, ben nasıl dayanacağım abi? Nasıl?
Fakir, üzülme artık kardeşim. Bak çocuklar uyanacak. Çabuk Miray'ı göm.
Zengin, onların da bunu bilmeye hakkı var. Onlar da görsünler Miray'ın öldüğünü. Olamaz. Miray, ben nasıl dayanacağım? Nasıl? Elveda karıcığım. Seni çok özleyeceğim. Sana son zamanlarda çok kötü davranmıştım. Ne olursun beni affet.
Bu sesler ne ya, ne oluyor? Arda, Arda uyan. Dışarıda bir şey oluyor Arda. He? Orada birileri var. Arda uyan çabuk.
Rüzgar? Ne oldu Rüzgar, ne oldu?
Arda, bahçede bir şeyler oluyor ya, gel bahçeye gidelim.
Ne oluyor Rüzgar bahçede? Dur bir bakayım. He? Herkes orada. Ne yapıyorlar ya onlar? Oradaki mezar kimin mezarı? Rüzgar gel çabuk bahçeye gidelim.
Geliyorum Arda, hadi gidelim.
Kimin mezarı ya o? Babamlar birisini gömüyor. Olamaz. Babacım, babacım, o kimin mezarı? Ne oluyor burada? Baba, bu kimin mezarı baba? Arda oğlum, demek ki uyandın. Gel oğlum gel. Sen de gör. Bunu senin de görmen lazım. Annen öldü oğlum. Zombiler. Zombiler yüzünden annen öldü. Olamaz. Baba ne diyorsun sen? Anneciğim, anneciğim ne olursun ya anneciğim bırakma bize. Hayır, anneciğim uyan ne olursun. Arda, oğlum, annen öldü artık, uyanamaz. Artık Miray öldü, anla artık. Babacığım ne olursun, annem olmadan ben ne yaparım? Arda oğlum, çekil şöyle, anneni gömmemiz lazım. Babacığım ne yapacağız biz, ne yapacağız?
Arda dostum üzülme. Bundan sonra biz çok iyi arkadaş olacağız. Bak benim de annem yok. Benim de annem öldü.
Rüzgar nasıl üzülmeyeyim ya? Annem öldü benim, annem. Arda oğlum, artık onu gömmek zorundayız. Üzülsen de hiçbir çaresi yok. Artık annen geri gelmeyecek. Miray elveda. Seni çok özleyeceğim. Şuna baksana, zombiler ne hale getirmiş. Resmen gövdesini yemişler. Elveda Miray, seni çok özleyeceğim karıcığım.
Fakir kardeşim, biz artık gidelim eve. Eğer ki bir şeye ihtiyacın olursa, elmas falan gerekirse hemen bana söyle, tamam mı fakir? İstediğin kadar elmas veririm sana.
Tamam zengin, çok sağ ol. Bu zor zamanımda yanımda oldunuz. Çok teşekkür ederim.
Önemli değil kardeşim, ne demek? Rüzgar, korumalar, gelin eve gidiyoruz. Fakir dediğim gibi bir şeye ihtiyacın olursa hemen söyle bana.
Tamam abi, sen hiç merak etme.
Gelin gidiyoruz haydi. Olamaz ya, olamaz, kurtaramadık Miray'ı. Bu zombi istilası yüzünden Miray öldü. Keşke onu kurtarsaydık. Fakir şu anda çok üzülüyor.
Arda oğlum, artık bu evde oturamayız. Artık buradan gitmemiz lazım. Şuna baksana, ev ev değil resmen mezarlık. Bir sürü mezar var evde. Kadim dostumun mezarı burada. Johnny'nin mezarı burada. Abuzittin babanın mezarı burada. Ve son olarak Miray'ın da mezarı burada. Resmen mezarlığa döndü ev. Yeter artık. Artık buradan gidelim Arda. Daha fazla bu evde kalamam. Evi satacağım. Evet baba, doğru söylüyorsun. Artık gidelim bu evden. Ben de daha fazla dayanamıyorum. Bu evde kaldığımız sürece hep sevdiklerimiz ölüyor. Aynen öyle oğlum. Gel oğlum gel. Evi satılığa çıkartıyorum. Umarım satabiliriz. Artık bu evi terk edeceğim. Yeter artık. Hatta eğer ki güzel bir fiyata satarsam bu şehri de terk ederim. Neyse, hemen evi satılığa çıkartayım.
Rüzgar oğlum, şu anda fakir vardı, çok zor durumdalar. Miray öldü. Çok üzülüyorlar. Onların yanında olmamız lazım, tamam mı?
Evet baba, doğru söylüyorsun. Merak etme, ben hep Arda'nın yanında olacağım. Onu hiç yalnız bırakmayacağım. Hep onunla oyunlar oynayıp oyuncaklarımı paylaşacağım.
Aferin oğlum, aferin. Ben de fakirin yanında olacağım hep. Sakın birbirinizi bırakmayın, olur mu? Arda ile çok iyi arkadaş olun. Aynı benim fakirle olduğum gibi kardeş gibi olun. Sonuçta siz kuzen sayılırsınız. Amca çocuklarısınız.
Tamam babacığım, sen hiç merak etme.
Gel oğlum, birazcık yukarıda oturalım da sonra Arda'ların eve gideriz.
Evet, evi satılığa çıkartıyorum. Tam buraya koyacağım tabelayı. Gel oğlum. Şuraya koyabilirim. Satılık ev. Tamamdır. Evi satılığa çıkarttım. Umarım satabiliriz. İnşallah babacım, inşallah. Artık bu evi terk edelim ya. Bu evde oturduğumuz sürece hep sevdiklerimiz ölüyor. Evet oğlum. Neyse, gel biz de içeride bekleyelim. Belki bugün satarız evi. Gel oğlum gel.
Acaba buralarda satılık bir ev var mı? Şehre yeni taşındım da satılık bir ev bulmam lazım. Burada kocaman bir bina var. Ama hiç dairesi yok gibi. Evet, satmıyorlar burasını. Umarım satılık bir yer bulabilirim ya. He? Şurada bir tabela var ama. Şu ev satılık mı acaba? Bunların hiçbirisi satılık değil. Şu eve bir bakayım. Satılık ev. Evet, buldum. Ne kolay buldum ya. Satılık ev, sonunda buldum. Şu zili bir çalayım. Acaba ev sahibi içeride mi? Dur bir bakayım. Bayım, içeride misiniz?
Sevgili genç arkadaşım, çok yakında daha önce başkaları için defalarca başarıyla yaptığımız bir işi kendimiz için yapacağız. 25 yılda büyütüp bir dünya şirketi yaptığımız işimizi Ünlü'yü halka arz ediyoruz. Bu, kendi halkımızla ortak olmak demek. Bundan sonra her adımında artık ortağın olan o insanları düşüneceksin. Emanetin değerini bilecek, sorumluluğun hakkını vereceksin. Yatırım hizmetleri ve varlık yönetimiyle sürekli değer yaratan Ünlü, 31 Mayıs 1 Haziran tarihlerinde halka arz ediliyor. Şimdi bu değere ortak olma zamanı. Ünlü, değerini bilir.
Kimsecikler yok gibi. Neyse biraz bekleyeyim.
Bu ne ya? Zil çalıyor. Acaba evi satın almaya mı geldiler? Dur bir bakayım. Buyurun beyefendi.
Heh, evdeydiniz demek ki. Ben satılık ev için geldim. Eviniz satılık mı gerçekten?
Evet bayım, satılık. Almak ister misiniz? İsterseniz gelin evin içini gezin biraz.
Tamam bayım, olur. Evin içini gezmem lazım, sonuçta satın alacağım.
Tamam tamam, sorun değil. Gelin buyurun. Evin içini gezelim beraber. Bakın ev görmüş olduğunuz gibi iki kattan oluşuyor. Birinci kat burası. Bir de üst kat var. Orası da yatak odası. Gelin üst katı da göstereyim size. İşte burası da üst kat. Gördüğünüz gibi 3 tane yatak var. Oyuncaklar falan da var. Bakın burada da bir sürü oyuncak var. Bu oyuncaklar da sizin olacak.
Tamam bayım, evi satın alıyorum. Ne kadar?
Ben onu düşünmedim. Ama ne kadara satsam acaba? Babacım, bence evi 500 bin elmasa sat. 500 bin elmas mı? Oğlum o ucuz ya. Bayım size bu evi 1 milyon elmasa satarım.
1 milyon elmas mı? Gerçekten pahalıya satıyorsunuz.
Evet pahalı. Ama almayacaksanız da siz bilirsiniz. Yol orada, gidebilirsiniz.
Yok yok, alacağım. Ben bu evi çok beğendim. Demek ki 1 milyon elmas. Beyefendi, benim yanımda 1 milyon elmas yok. Ama isterseniz size 1 milyon TL değerinde bir çek verebilirim. Bu çeki bozdurduğunuzda size 1 milyon lira verecekler. Kabul mü?
Tamam, kabul ediyorum. 1 milyon TL de olur.
İşte buyurun. 1 milyon TL'lik çek. Bu çeki bozdurduğunuzda size tam olarak 1 milyon TL verecekler.
Tamamdır. Öyleyse evi satıyorum. Hayırlı olsun.
Sağ olun bayım.
Oğlum gel gidiyoruz. Evi sattık artık.
Babacım, oyuncaklarımı alsam mı acaba? Hayır oğlum. İçindeki oyuncakları da sattık. İçindeki eşyalarla beraber sattık evi. Tamam baba, o zaman gidelim. Gel oğlum, gidiyoruz. Tekrardan hayırlı olsun.
Sağ olun bayım.
Gel Arda, haydi gidelim. Evi de sattığımıza göre artık burayı terk edebiliriz. Oh be! Artık 1 milyon TL değerinde çekimiz var. Bu çek sayesinde zengin olabiliriz oğlum. Baksana, 1 milyon TL. O kadar büyük bir para ki. Hayal bile edemezsin. Gerçekten mi babacığım? O zaman gidelim kendimize bir villa alalım, ne dersin? Olur oğlum. Hadi gel. Kendimize başka bir ev satın almaya gidelim. Artık bu evden kurtulduk.
Fakirin dışarıda ne işi var ya? Arda ile beraber dışarıda duruyorlar. Dur bir yanlarına gideyim bakayım ne